Oh, dur. Eskisi kadar genç değilim ben.
Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama.
Ah, o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu.
Pekala, biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır.
<laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir on altıncı yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım? <laughs> Riskli bir hareketti. Ama herif olayı fark edemedi. Nate, sen beni dinliyor musun?
Can kulağıyla hem de.
Ah, niye nefes tüketiyorsam. Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da. Evet.
Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz.
Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur. Bir de ben bakayım.
Hayır, yer burası.
Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda.
Hemen kızma Sully. Biraz sakin ol. Çevreye bir göz atalım.
Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey. <laughs> Bak bu daha iyi işte. Sence kime ait? İnkalılara mı?
Hayır, ondan daha eskidir. iki bin yıl kadar daha eski.
Hah. Bir şey buldun mu?
Henüz değil.
Dikkatli ol orada.
Evet. Buradaki zeminde bir tuhaflık var sanki.
Bunun içi boş. Kırıp içeri girmek için bir yol bulmamız gerek. <laughs> İyi iş evlat. Ha, benim ihtiyacımız olacak. Ne kadar sevimli ve sıcak bir yer ha?
<laughs> Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba.
Evet. Nerede o lanet olası altınlar?
Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış.
İşe yaramaz korsan bozuntusu.
Hayır, yapan Drake değilmiş. Şuna bir bak. İspanyollar buraya ondan önce gelmiş.
Aha.
Ne oluyor sana Sully?
Ne? Ben dandik bir teneke parçası aramıyorum. Gırtlağıma kadar borca battım. Gerçekten bu işe bel bağlıyordum.
Lima'daki barlarda epey para bıraktın galiba.
<laughs> Evet, hem o hem de kötü giden birkaç iş yüzünden.
Evet, sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim. Bir de kötü kızlardan.
Öyle mi? Söyleyene bak.
<laughs> Ne demek şimdi bu?
Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat.
Elena mı? <laughs> Ya, yapma. Onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş oldum.
<laughs> Aşkta ve savaşta her şey mübahtır evlat.
Hmm. Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsan?
O zaman dostum, başım büyük belada demektir. O İspanyollar geride bayağı bir pislik bırakmış. Dikkatli ol Nate. Aşağısı bayağı derin.
Şaka yapmıyormuşsun.
Karşıya bir yol bulmalıyız.
Hey, şuradaki eski bir barut fıçısına benziyor. Hah, ha, işe yarayacak. Bırak, ben yapayım. Kapıyı açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak.
Pekala bırak artık. Bu kapıyı tutacaktır. Acele et Sully.
Kıl payı yırttık resmen. Umalım da bu yerin bir arka kapısı olsun ha.
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı. Evet, işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım?
Sigara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha. Bu döküntüyü temizlemenin bir yolunu düşünmeliyiz.
Harika.
<laughs> Güzel. Yine ne var?
Ya
Aa!
Hayır. Hadi gidelim.
Aa, sırada ne var?
Bundan ne anlıyorsun?
Bekle, bu sembolleri tanıdım. Bu işaretlerin sırasının bir önemi vardır mutlaka.
Oo. Bayağı derin.
Evet. Galiba kenara yontulmuş bir merdiven var. Ben bakana kadar burada bekle.
Pekala. Dikkatli ol. Hey, nereye bastığına dikkat et.
Nihayet bir yere varıyoruz.
Ha, sakın onun içinde yüzeceğini söyleme.
Aa, bu ne ki? Sırılsıklam oldum. Başardım. Diğer taraftayım.
Bunu açabilir misin? Harikaydı. Bu taraftaki bende.
Hmm, çok güvenli görünüyor. Oh,
Ha Nate. Çık oradan. Hemen.
Aa, olamaz. Hayır, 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 hayır. <laughs> Başardım. İyiyim.
İşte şimdi bir yerlere varıyor gibiyiz.
Müsaadenle varalım artık.
Aa vay canına.
Tapınak bunun etrafını inşa edilmiş olmalı.
Neyin etrafına?
Bir heykelin. Altın bir heykelin.
Devasa altın bir heykelin. Şuraya baksana. Bu insanlar o lanet şeye tapıyorlar. En azından insan olduklarını sanıyorum.
Tabii ya. El Dorado, yani altın adam. Sully, olay altından şehir değilmiş, buymuş. Altından bir put.
Vay anasını. O şeyin kaç para edeceğini tahmin edebiliyor musun Nate?
Buraya bak, izler var. Bahse girerim İspanyollar onu kütüklerle sürükleyip çıkardı. Bu parti için dört yüz yıl geç kalmışız.
Yüzler eskimiş demek.
Evet, öyle görünüyor.
Lanet olsun ya.
Tabii eğer
Eğer ne?
izleri takip etmezsek.
Ha, izler burada kesiliyor.
Evet, tapınağın arka duvarı patlatılmış gibi görünüyor.
Evet öyle. İspanyollar hazineyi çıkartabilmek için kestirme yol açmış olmalı.
Harika. Şimdi ne olacak?
Sully, şunu duyuyor musun? İşte bu her gün görebileceğim bir şey değil.
Aman tanrım.
Vay be.
Gözlerime inanamıyorum. Oho.
Sel sezonunda nehirden yukarı gelmiş ve buraya saplanmış olmalı. Bir kontrol edelim ha.
Hayır, bekle bekle bekle. Bu durum beni biraz kıllandırdı evlat.
Kıllandırdı. Daha önce hiç ormanın ortasında bir Alman denizaltısı görmemiş gibisin.
Hayır hayır, ben ciddiyim Nate.
Şöyle yapalım. Ben gideyim bakayım ve sen de burada bekle. Nazilere rastlarsam seni çağırırım, olur mu?
İyi tamam, öyle olsun.
Ha, bir dakika bir dakika. Bunu benim için tutar mısın? Pekala. Bu işi zor yoldan yapmam gerekecek.